Cuma namazında cemaatimizin, avam cemaatin çok yaptığı bir şeydir bu. Ne yapar? İmam hutbeye çıkar. Minbere yükselir ve orada vaazını verdikten sonra, hutbesini okuduktan sonra kıbleye döner, ellerini açar ve dua etmeye başlar. Dua esnasında sesli yaptığı bölüm gelir. Allah'ım memleketimize, vatanımıza, milletimize bela getirme, zelzelelerden, afetlerden koru diye dua etmeye başlar. Bu esnada fetvayı bilmeyen, fıkıh ilmi olmayan cemaat şöyle der: Amin, amin, amin. Biz Hanefi mezhebine mensup olanlar için amini sesli olarak söylemek mekruhtur. Mekruhun dindeki karşılığı nedir? Şüpheli olan şey demektir. Yani sevabı götürür. Bir adam herhangi bir ibadette yahut yaptığı işte fetvada mekruhu görüyorsa bu ne demektir? Sevabı götürür. Şüpheli iş demektir, kaç. Hadisle teyit edeyim. Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurdu. Helaller bellidir. Haramlar da bellidir. Bu ikisi arasında şüpheli olan şeyler vardır. Her kim bu şüphelilerden kaçarsa dinini ve namusunu muhafaza etmiş olur. Bu şüphelilerin dinimizdeki karşılığı ne? Mekruh. Kitap okuyorsun, İmam Rabbani okuyorsun. Orada gördün ki mekruh. Anla ki şüpheli, kaç. Bu işten kaç, o yaptığın işten kaç. İmamın bahsettiği o meseleden kaçman gerekiyor. Sıkıntılı bir mesele.